Geçen yıl
İlk eşim geçen sene Ramazan ayında vefat etti.
trafik kazasında.
Trafik kazası sonucunda vefat etti.
Evet.
Eşimi kaybettim. Bir oğlum, bir eşim, şimdiki eşimle yaşam mücadelesi veriyorum. Ama ve lakin evimiz, dünyamız olmadığı için çok rezil olduk. Eşim şu anda kapalı cezaevinde yatmaktadır.
Ne için girmişti cezaevine?
Biraz beni darp etti. Darp ettiği için ben de öfkemle şikayetçi oldum. Şikayetimi geri aldım. Şu anda şikayetimi geri aldım. Eşimin bir an evvel cezaevinden çıkıp tahliye olup bize kavuşmasını istiyorum.
Evet.
Gören ve dilen vatandaşlarımız, yardımcı olmak isteyenler bizim halimizi görüp yardımcı olmalarını bekliyorum. Sadece başımızı sokacak bir ev, oğlumu okutacak bir okul istiyorum.
Evet. Kaç gün ceza almıştı eşiniz?
Eşim 8 gün ceza aldı.
Şu anda yarısını çekti, 4 gününü çekti.
Yarısını çekti, cumartesi günü çıkacak. Tahliye olacak.
Evet, siz bu Aydın'dan Nazilli'ye nasıl geldiniz 45 kilometrelik yolu?
Aydın 4-5 günde dinlene dinlene gece konaklayarak geldik biz.
Evet, eşinizin hapse girdiğinden haberiniz yoktu.
Evet.
Daha sonra öğrendiniz.
Öğrendim ve buraya geldim.
Evet. Ne iş yapıyoruz? Geçimimizi nasıl sağlıyorduk?
Hurdacılıkla sağlıyorum. Geçimimi hurdacılıkla sağlıyorum ben.
Eşiniz de mi hurdacılık yapıyordu?
Evet, o da benimle hurdacılık yapıyor. Ama ve lakin şu anda eşime bir iş vermenizi bekliyorum. İş verip kendisinin toplanmasını, cezaevinde olduğu için kimse iş vermek istemiyor. Sayın Başkanıma sesleniyorum buradan. Başkanım, beni duyuyorsanız yardımınıza ihtiyacım var. Eşime bir iş verip bize sahip çıkmanızı bekliyorum. Türkiye'deki insanların halini görün, onlara merhamet edin. En azından yetim oğluma sahip çıkmanızı bekliyorum. El uzatmanızı bekliyorum bana.
Bana yardım edip beni okutmaya çalışın. Ben okula gitmek istiyorum.
Yardımınıza ihtiyacım var.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Hangi okula gidiyordun?
Aydın Gazi Paşa'ya gidiyordum, 5. sınıf.
Okumak istiyorsun.
Evet.
Ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis olmak istiyorsun.